Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda select komutu üzerine konuşmaya başlayacağız. Şimdi pgAdmin'imizi açtık. Burada D V D Rental Database'ine geliyorum bakın. Buradan tıkladım D V D Rental Database'ini. pgAdmin'de query yazmak için bakın şurada bulunan bir disk işareti var. Ona tıklayabilirsiniz. Ya da klavyede Alt Shift Q'ya tıkladığınız zaman görmüş olduğunuz gibi query editörümüz açılmış oldu. Şimdi ne dedik? S Q L komutundan başlayacağız dedik, değil mi? S Q L komutundan başlamadan önce query ne demek? Onu bir tanımlayalım. Şimdi bizim ilişkisel veri tabanımız neylerden oluşuyordu? Görmüş olduğunuz gibi şuradaki tablolardan oluşuyordu, değil mi? Veri tabanımızla iletişime geçmek için, veri tabanımızda veri değişikliği yapmak için ya da istediğimiz kriterlerde verileri çekmek için yaptığımız isteklere S Q L query diyoruz. Şimdi ilk S Q L query'mizi yazalım. Şimdi geliyorum burada select yıldız from şuradaki film tablosundan verilerimizi çekelim. Noktalı virgülle ifademizi tamamlayalım ve şurada görmüş olduğunuz play butonu var. Ona tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi aşağıda bize bir data output'u, yani bir veri çıkışı geldi. Ne yapmış olduk? İlk query'mizi yazmış olduk. Şimdi bu query'mizi biraz analiz edelim bakalım. Şuradaki kısacık ifade bize ne anlatıyor? Şurada görmüş olduğumuz film veriyi çekmek için kullandığımız tablonun ismi. Select ise bir S Q L keyword, yani bir S Q L anahtar kelimesi. Şimdi keyword ne demek programlama dillerinde veya S Q L'de? Özel bir işlemi olan bir kelime. Buradaki select ifadesi şunu söylüyor. Arkadaşım diyor, git film tablosuna, bana film tablosundaki tüm sütunlarda bulunan verileri getir diyor. E buradaki tüm sütunlar olduğunu nereden biliyoruz? Şimdi şurada görmüş olduğumuz bir asterisk ifadesi var, değil mi? Bu asterisk S Q L'de wildcard işlevi görüyor arkadaşlar. Yani diyor ki tüm tablolardaki bilgileri getir. From ise yine bir S Q L anahtar kelimesi ve bize hangi tablodan veri getirmek istediğimizi belirtiyor. Ne yaptık? Şuradaki S Q L ifadesinin tamamını açıkladık, değil mi? Özet olarak buradaki select komutuyla biz bir tablodaki verileri almak istiyoruz. Peki tablodaki hangi sütunları alacağımızı da tüm sütunlar cevabını veriyoruz. Çünkü buradaki asterisk ifadesi bize onu sağlıyor. Ne yapmış olduk S Q L query'mizi yazarak? S Q L query'mizi yazarak aslında biz veri tabanımıza bir soru soruyoruz. Ve veri tabanımız bize bir cevap dönüyor. Diyoruz ki veri tabanımıza, Bana arkadaşım film tablosunda bulunan tüm sütunlardaki verileri getir. Peki biz eğer tüm sütunlardaki verileri değil de belirli olan sütunlardaki verileri çekmek istersek ne yapacağız? O nedenle şuradaki bakın S Q L komutun önüne iki tane tire yazıyorum. Bu S Q L komutunu yorumu aldı. Bu yorum hakkında birazdan detaylı olarak bilgi vereceğim. Aşağıya geliyorum. Şöyle bir ikinci S Q L query'mizi yazalım. Select diyorum tekrar. Bu kez sütun isimlerini ayrı olarak yazacağım. Şuradaki sütun ismimiz ne? Title. Şuradaki sütun ismimiz ne? Description. Bize bu iki sütundaki veriler gelsin. Select title, virgül koyuyorum araya. Aynı zamanda description from film diyorum ve noktalı virgülü yazıyorum. Çalıştırıyorum tekrar. Bakın bu kez hangi sonucu aldık? Bu kez film tablosundan yalnızca title ve description sütunlarına ait olan verileri getirdik. Burada select ve from için biz ne dedik? Bunlar keywordler dedik, değil mi? S Q L anahtar kelimeleri. Peki title, description ve filmi nasıl tanımlayacağız? Bu üçü de arkadaşlar identifier, yani belirteç olarak tanımlanır. Ne demek? Bizim veri tabanımızda işte tablo isimleri, sütun isimleri, işte veri tabanı isminin kendisi arkadaşlar bir identifier'dır. Ve şurada görmüş ifade, şurada görmüş olduğumuz S Q L ifadesine de arkadaşlar S Q L statement denir. Ya hocam bir İngilizce konuşuyorsun, bir Türkçe konuşuyorsun. Neden İngilizce kelimelerin de üzerinden geçiyorsun dersiniz. Şimdi ilerleyeceğiniz kaynaklarda, sonradan yapacağınız projelerde ve çalışmalarda arkadaşlar bu İngilizce kelimeleri de duyacaksınız. O nedenle İngilizcelerini ve Türkçelerini mümkün olduğu kadar birlikte kullanıp pekişmesini istiyorum. Tamam. S Q L statement dedik. E şurada bir noktalı virgül var. Peki bu ne işe yarıyor? Şimdi bunu yazmayalım. Tekrar çalıştırıyorum bakın. Yine aynı sonucu aldım. Çünkü pgAdmin burada S Q L ifadesinin tamamlandığını anlayabiliyor. Ancak geliyorum bakın. Şurada P S Q L aracımızı açalım. Geliyorum bakın geldi karşıma. Hemen select diyorum. Yıldız from film dedim. Noktalı virgül koymadım bakın. Enter tuşuna basıyorum. E bir sonraki satıra geç. Komut satırım buradaki S Q L komutunun tamamlandığını anlamadı bakın. Anlaması için ne koyuyorum buraya? Bakın noktalı virgülü koyduğum zaman Enter tuşuna bastığım zaman aynı cevabı dikkat ederseniz komut satırından da aldım. O nedenle bir S Q L ifade, bir S Q L statement'ı tamamladığımız zaman sonuna noktalı virgülü koyalım. Şimdi kapatıyorum burayı. Noktalı virgülü koydum. Benim genel olarak select'i nasıl kullanıyormuşum? Şu şekilde. Select diyorum. İşte buraya sütun isimlerini yazıyorum. İşte geçici olarak col bir ve col iki diyelim. Aralarına virgül koyarak sütun isimlerini yazıyorum. Sonrasında from anahtar kelimesini kullanıyorum. Hangi tablodan gelmesi için. Ve buraya da neyi yazacağım şöyle?
Tablo ismini yazacağım. Ve sonuna da noktalı virgülü koyacağım bakın. Bu şekilde bu da select komutunun kullanım şekli oluyor. Burasını genel yapı için verdim bakın. Yukarıda tek bir satır yorumu aldığımızda başına iki tane tire işareti koyuyoruz. Eğer birden daha fazla satır yorumu almak istersek böyle slash yıldızla açıyoruz ve sonrasında da arkadaşlar slash yıldızla kapatıyoruz. Bu şekilde de çoklu yorum satırı oluşturuyoruz. E peki hocam, biz yorumları neden kullanırız? Örneğin dikkat ederseniz geçici olarak S Q L statement'ı deaktif etmek için kullandık değil mi burada? Geçici olarak şuradaki şu iki query de aktif değil şimdi. Bunun için kullanıyoruz. E sonrasında burada görmüş olduğumuz S Q L ifademiz kısa. Biz baktığımız zaman şuradaki ifadeyi anlayabiliriz. Film tablosundan title ve description sütunlarına ait olan verileri getiriyoruz. Ancak S Q L ifademiz bu kadar kısa olmayacak değil mi? Bu S Q L ifadesini ne anlama geldiğini sonra tekrar kendimiz baktığımızda veya ekip arkadaşlarımız baktığında anlamak için de ne yapabiliriz? Yazdığımız S Q L ifadesinin ne anlama geldiğini yazmak isteyebiliriz değil mi? Yani dokümantasyon ve açıklama için de yorumu kullanabiliriz. Şimdi dikkat ederseniz ben burada ne yaptım? Anahtar kelimeleri büyük harfle yazdım. Identifier'ları da küçük harfle yazdım. Peki bu böyle olmak durumunda mı? Bir deneyelim bakalım. Şimdi geliyorum aşağıya. Şöyle. İşte select diyorum. Title'ı böyle büyük yazdım. Title'ı böyle büyük yazdım. İşte description'ı eskisi gibi küçük yazıyorum. From'u şöyle karışık bir şekilde yazdım. Filmi de şu şekilde yazıyorum. Nokta virgülü koydum. Çalıştırıyorum query'mi tekrar. Ne yaptım? Aynı sonucu aldım. Burada bazı veri tabanı yönetim sistemlerinde değişmekle birlikte arkadaşlar S Q L'in kendisi, kendisi case insensitive'dir. Yani anahtar kelimeleri ve identifier'ları büyük harflerle ya da küçük harflerle yazdığımızda bunlar arka tarafta arkadaşlar küçük harfleri çevrilerek işlem görür. Peki burada büyük harf mi kullanacağız, küçük harf mi kullanacağız derseniz ben yazdığımız S Q L komutlarının okunurluğa, kolay okunur olması açısından arkadaşlar genelde anahtar kelimeleri için büyük harfler, identifier için de burada görmüş olduğunuz küçük harfleri kullanacağım. Peki şu şekilde olsaydı, örneğin öyle veri tabanlarıyla da karşılaşabilirsiniz. Şuradaki sütun ismi veya tablo ismi büyük harfle başlasaydı, yani şurada görmüş olduğunuz T ya da şurada görmüş olduğunuz D büyük harfle olsaydı ne yapacaktık?
O durumda arkadaşlar, burada kullanmış ol, kullanacağınız identifier'ları tırnak işareti içerisine alarak kullanacaksınız. Mesela ben şu S Q L komutunu çalıştırdığımda hata alacağım. Hatta bunu şu şekilde yazayım. Geliyorum, şöyle yoruma alalım bunu. Gelelim, klasik yöntemi kullanıyorum. Select title dedim bakın. Title'ı tırnak işareti içerisine aldım. İşte description from film diyorum ve query'mi çalıştırıp hata alacağım. Hata alıyorum. Neden? Çünkü tırnak işaretini aldığım zaman buradaki identifier case sensitive haline dönüşüyor. Yani burada büyük harf, küçük harf kullanımı önemli hale geliyor. O nedenle büyük T ile başlayan title sütun ismi olmadığı için de bana hata veriyor. Mesela bunu tekrar küçük harfe döndürürsem ve çalıştırdığım zaman query'm ne yapıyor? Çalışıyor. Çünkü benim gerçekten de şu şekilde küçük harfle yazılmış olan sütun ismim var. Peki başka ne var? Örneğin şuradaki bakın aktör tablosuna geliyorum. View Edit Data dedim. First Use Rows'a tıklıyorum. Bakalım burada neler varmış. İşte first name ve last name varmış burada. Burada görmenizi istediğim şurası var. Bakın ben bunu sağ tıklayıp View Edit Data First Use Row dediğim zaman bana şurada yazdığı bir ifade var. Bakın burada yazdığı ifade ne? S Q L query değil mi? Ben bunu yaptığım zaman o işleme karşılık gelen S Q L query burada yazıldı, dikkat edersin. Burada şunu görmenizi istiyorum. Ya şurada bir public diye bir şey var. Bu neyden geliyor? Bu public arkadaşlar, şurada schema'ya baktığımız zaman schema'nın kendisini gösteriyor. Bu schema'nın ne olduğu üzerinde işte schema, şema ikisini de kullanıyorum ben. Bunun ne olduğu üzerine konuşacağız. Ancak şuradaki public ifadesi bize şuradaki schema'yı belirtiyor arkadaşlar. Tek bir schema olduğunda ve varsayılan olarak public olduğunda bunun yazılmasına gerek yok. Örneğin ben burada gelirsem bakın şurada şurada <laughs> from M'sini küçük yazmışız. From diyelim ve burada film değil de bakın önüne public nokta film yazıyorum ve tekrardan çalıştırdığım zaman yine görmüş olduğunuz gibi aynı sonucu alıyorum. Bu çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.